Selam arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi ikinci üniversite kayıtları başladı arkadaşlar. ikinci üniversite ön kayıtları başladı. Atatürk Üniversitesi'ne ikinci üniversite olarak ön kayıt yapabilirsiniz arkadaşlar. Ön kayıtlar başladı. bir Ekim'e kadar da devam edecek. Az sonra başvuru nasıl yapacaksınız arkadaşlar? Buradan adım adım göstereceğiz. Öncelikle ikinci üniversite kaydı kimler yapabilir? Buna bakalım. Şuradan genel bilgilere tıklayalım. İkinci üniversite kaydı yapabilmeniz için arkadaşlar şuradaki şartları sağlıyor olmanız gerekir. Buradaki şartları sağlıyorsanız sınavsız ikinci üniversite olarak Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'ne kayıt yapabilirsiniz. İstediğiniz programa kayıt yapabilirsiniz. Kayıtlar Ekim ayına kadar devam edecek arkadaşlar. Acele etmenize de gerek yok. Kayıtlarınızı internet üzerinden yapabilirsiniz. Az sonra zaten göstereceğiz. Kayıt adımlarını göstereceğiz. İnternet üzerinden başvurunuzu yapıyorsunuz. Asıl kayıt tarihleri geldiğinde de ücretinizi yatırıyorsunuz. Şu an sadece ön kayıt yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Asıl kayıt tarihleri geldiğinde ücretinizi yatırıyorsunuz. Asıl kayıt tarihleri de Ağustos ayı sonuna doğru olur. Ağustos ayı Ekim ayı arası olur. Geçen sene ön kayıtlar Haziran'ın beşinden Ekim'in birine kadar yapılmış. Bakın burada bilgisi var. Asıl kayıtlarda arkadaşlar yirmi sekiz sıfır sekiz iki bin yirmi üç yani Ağustos'un yirmi sekizi ile Ekim'in biri arası yapılmış. Ön kayıt yapmak isterseniz ön kaydınızı yapıyorsunuz. Ücret yatırmıyorsunuz ön kayıt yaptığınızda. Ağustos ayının yirmi sekizinden sonra Ekim'in birine kadar ücretinizi bu tarihler arasında yatırıyorsunuz. Şu an ön kayıt yapsanız bile ücret yatırmıyorsunuz yani. Şimdi sınavsız ikinci üniversite olarak kimler kayıt yapabilir arkadaşlar? Şurayı hızlıca bir okuyalım. Sınavsız ikinci üniversite yükseköğretim kurumlarının aynı alanda olmamak şartıyla mezun olduğunuz veya okumakta olduğunuz alanla aynı olmayacak kayıt yaptığınız bölüm. Farklı bir alana yapacaksınız. Yeni başladıysanız da yine ikinci üniversite kaydı yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Diyelim ki iki bin yirmi dört yılında üniversiteyi yeni kazandınız, yeni kayıt yaptınız. Herhangi bir üniversiteye kayıt yaptınız. Kayıt yaptıktan hemen sonra ikinci üniversite olarak açık öğretim fakültelerine yine ikinci üniversite kaydı yapabiliyorsunuz. Burada verilen bilgiler sadece Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi için geçerli değil, diğer açıköğretim üniversiteleri için de geçerli. Şartlar aynı, o üniversitelerde yine burada verilen şartlara göre kayıt yapabiliyorsunuz. Bir de okumakta olduğunuz üniversiteye ikinci üniversite kaydı yapamıyorsunuz arkadaşlar. Mezun olduktan sonra yapabilirsiniz ama hala öğrencisi olduğunuz üniversiteye ikinci üniversite kaydı yapamıyorsunuz. Mesela Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nde öğrencisiniz diyelim. Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nde ikinci üniversite kaydı yapamıyorsunuz. Farklı bir üniversiteye yaparsınız. Mesela Atatürk Üniversitesi'nde öğrenciyseniz İstanbul Üniversitesi'nde ikinci üniversite kaydı yapabilirsiniz. Veya Anadolu Üniversitesi'nde yapabilirsiniz.
Veya Anadolu Üniversitesi'nde öğrencisiniz, Atatürk Üniversitesi'nde o zaman ikinci üniversite kaydı yapabilirsiniz. Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesinden mezun olduktan sonra ikinci üniversite kaydı yapabilirsiniz. Tekrardan aynı üniversite yani Atatürk Üniversitesi'ne ikinci üniversite kaydı yaparak başka bir bölümde okuyabilirsiniz. İkinci üniversite kaydı istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Sadece bir hakkınız yok. Mesela bir defa yaptınız, o bölümü bitirdiniz. Tekrardan başka bölüme yine ikinci üniversite kaydı yapabilirsiniz. Onu bitirdikten sonra tekrardan başka bir bölüme yine yapabilirsiniz. Veya aynı anda farklı üniversiteler ve farklı bölümler olmak kaydıyla birden fazla bölüme de kayıt yapabilirsiniz. İkinci üniversite kaydı aynı anda yapabilirsiniz. Farklı üniversiteler ve farklı bölümler olacak. Tabii aynı anda birden fazla üniversiteyi okumak çok kolay değil, zor olur. Bir üniversiteyi bile bitirmek bayağı bir zor oluyor. Dersler bayağı bir zor oluyor, sınavlar zor oluyor. Başvuruların internet üzerinden yapıldığına dair burada bilgi var. Zaten az önce bahsettik. Fakültemizde aynı anda iki programa kayıt yapılamamaktadır. Biraz önce yine bahsettik. Atatürk Üniversitesi'nde öğrenciyseniz tekrardan mezun olmadan Atatürk Üniversitesi'nde ikinci üniversite okuyamıyorsunuz. Başka bir bölüme kayıt yapamıyorsunuz yani. Adaylar lisans öğrencisi mezunu ise lisans bölümlerine kayıt yapabiliyor. Şuradaki bölümler hariç bunlara kayıt yapamıyorsunuz arkadaşlar. Lisans mezunuysanız veya lisans öğrencisiyseniz Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nde lisans bölümlerine kayıt yapabilirsiniz. Sınavsız ikinci üniversite kaydı yapabilirsiniz. Ön lisanslara da yapabilirsiniz. Sadece şuradaki bölümlere ikinci üniversite kaydı yapamıyorsunuz. Çocuk gelişimi, sosyal hizmet, tekstil ve moda tasarımı bölümlerine ikinci üniversite kaydı yapamıyorsunuz arkadaşlar. Bunlar hariç, şuradaki bölümler hariç diğer lisans bölümlerine kayıt yapabilirsiniz. Ön lisanslara da yapabilirsiniz. Ön lisanslara kayıt yapacaksanız da şuradaki bölümlere ön lisanslara kayıt yapamıyorsunuz. Bu bölümler öğrenci almıyor arkadaşlar. Bu bölümlere ikinci üniversite kaydı da normal kayıtta yapamıyorsunuz. Ön lisans öğrencisiyseniz veya ön lisans mezunuysanız arkadaşlar ön lisans bölümlerine sadece kayıt yapabiliyorsunuz. Lisanslara yapamıyorsunuz. Şuradaki bölümlere yine yapamıyorsunuz. Ön lisans öğrencisiyseniz, ön lisans mezunuysanız şuradaki bölümler hariç diğer ön lisans bölümlerine kayıt yapabiliyorsunuz. Lisanslara da yapamıyorsunuz ön lisans mezunu veya öğrencisi olduğunuz için. İkinci üniversite kayıt şartları bunlar arkadaşlar. Bu şartlara göre kaydınızı yapabilirsiniz. Şimdi gelelim kayıt adımlarına. Hemen şöyle kayıt adımlarına bir geçelim. Şuradan başlatalım. Şunu aydınlatma metnini açıyorsunuz arkadaşlar. Bunu açmadan hata verebilir. Bunu açıp şöyle Bir görüyorsunuz. Daha sonra buradan kapat diyorsunuz. İster okuyun ister okumayın ama bunu tıklayıp açmanız gerekiyor. Bunu açmadan, bunu görmeden kayıt yapmanıza izin vermeyecektir. Şunu da işaretliyorsunuz. Daha sonra buraya T C numaranızı, doğum tarihinizi gün ay yıl olarak yazıyorsunuz. Baba adınızı yazıyorsunuz. Devam butonuna basarak bir sonraki sayfaya geçiyorsunuz. Bir sonraki sayfamız bu şekilde arkadaşlar. İsim, soy isim, doğum tarihi şurada yazıyor olacak. Bir önceki sayfada girdik zaten. Buradan başvuru şeklini seçiyoruz. Daha önce bir yükseköğretim kurumundan mezunum. Öğrenciyseniz arkadaşlar burada öğrenci olarak da çıkacaktır. Hala bir üniversitede öğrenciyseniz arkadaşlar, öğrenciliğiniz devam ediyorsa öğrencilik durumunuzu da seçebilirsiniz. Hem üniversite mezunu hem de başka bir üniversitede öğrenciyseniz arkadaşlar hem mezun hem de öğrenci olarak çıkacaktır. Siz yine mezunu seçin, öğrenciyi seçmeyin arkadaşlar. Mezunsanız bu şekilde çıkacaktır zaten. Başka bir üniversitede öğrenci değilseniz bu şekilde çıkacaktır. Veya sadece öğrenciyseniz öğrenciyim diye çıkacaktır. Onu seçersiniz. Başvuru yapacağınız program türünü buradan seçeceksiniz. Ön lisans veya lisans. Lisans mezunu veya lisans öğrencisiyseniz şu an burada hem lisans hem de ön lisans çıkacaktır. Hangisine başvuru yapacaksanız buradan onu seçeceksiniz. Ön lisans öğrencisi veya ön lisans mezunuysanız sadece ön lisans çıkacaktır. Burada olduğu gibi. Buradan onu seçiyorsunuz. Daha sonra başvuru yapacağınız programı buradan seçiyorsunuz. Hangi programa başvuru yapmak istiyorsanız buradan onu seçiyorsunuz arkadaşlar. Başvuru yapabileceğiniz programlar zaten burada karşınıza çıkıyor. Buradaki listeden istediğinizi seçebilirsiniz. Mesela diyelim spor yönetimine başvuru yapmak istiyoruz. Seçimimizi yaptık. Daha sonra devam diyoruz. Şimdi burada arkadaşlar resim yüklemeniz gerekiyor. Şuradaki bilgilere göre buraya resim yükleyeceksiniz. İsterseniz daha sonra da yükleyebilirsiniz. Fotoğrafımı sonra yükleyeceğim seçeneğini seçerek fotoğrafınızı daha sonra da yükleyebilirsiniz. Ben daha sonra yükleyeceğim seçeneğini seçerek devam ediyorum şimdi hızlıca. Özel durumunuz var mı diye burada soruyor arkadaşlar. Şuradaki gibi durumlarınız varsa özel durumum varı seçersiniz. Yoksa özel durumum yoku seçersiniz. Daha sonra devam diyoruz. Burada iletişim bilgilerinizi giriyorsunuz arkadaşlar. Cep telefonu, e-posta, il, ilçe, açık adresinizi yazıyorsunuz. Daha sonra devam butonuna basarak bir sonraki sayfaya geçiyorsunuz. Telefon numaranızı arkadaşlar doğrulama mesajı gelecek. O yüzden telefon numaranızı doğru girin arkadaşlar. Telefon numaranızı, e-posta adresinizi, buradaki adımları doldurun arkadaşlar. Buradaki adımları da doldurduktan sonra devam butonuna basarak bir sonraki sayfaya geçebilirsiniz. İletişim bilgilerimizi girdikten sonra devam butonuna bastıktan sonra arkadaşlar şöyle bir ekran geldi. Şu ana kadar yaptığımız bilgileri gösteren özet bir ekran geldi. Bilgilerimi okudum ve onaylıyorum butonuna basıyoruz burada.
Burada telefonumuz arkadaşlar S M S gelecek. Şurada gelen S M S'teki kodu yazmamız için süre var. Onay kodumuz hemen geldi arkadaşlar. Şimdi onay kodumuzu giriyoruz. Şu alana onay kodumuzu girelim. Kaydımı tamamla diyoruz. Kesin kayıt işleminizin gerçekleştirilebilmesi için akademik takvimde yer alan kesin kayıt tarihleri arasında materyal ücretinizi ödemeniz gerekmektedir. Akademik takvime bakalım. Kesin kayıt tarihleri ne zaman, ücretimizi kesin kayıt tarihleri içerisinde yatıracağız. Kesin kayıt tarihlerinde kaydınızı yaparsanız, başvurunuzu kesin kayıt tarihinde yaparsanız ücretinizi hemen ödeyebilirsiniz tabii ki. Ön kayıt tarihinde yaparsanız başvurunuzu, ikinci üniversite başvurunuzu kesin kayıt tarihine kadar ücretinizi yatırmıyorsunuz. Kesin kayıt tarihinde yatırıyorsunuz. İkinci üniversite kayıt tarihleri nerede? Şurada. Burası henüz güncellenmemiş arkadaşlar. Güncellendiğinde muhtemelen sadece şurası iki bin yirmi dört olacaktır. bir Ekim'e kadar kayıtlar devam edecektir. Kesin kayıt tarihleri yirmi sekiz Ağustos altı Ekim arası. yirmi sekiz Ağustos altı Ekim iki bin yirmi dört tarihleri arası kesin kayıt tarihleri olacaktır. Burası yakında güncellenir. Yani ücretinizi arkadaşlar Ağustos ayının sonundan Ekim ayına kadar yatıracaksınız. Şu an ön kayıt yapmış olsanız dahi ücret yatırmayacaksınız. Zaten yatırmak isteseniz de sistem kabul etmeyecektir. Kesin kayıt tarihleri geldiğinde ücretinizi nasıl yatıracaksınız? Bununla ilgili de videolarımız gelir. Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'ne sınavsız ikinci üniversite kaydınızı, ön kaydınızı bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Atatürk Üniversitesi ile ilgili bilgileri de buradan paylaşıyoruz. YouTube kanalımızı da mutlaka takip edin. Tüm gelişmeleri buradan paylaşıyoruz. Yapmanız gereken tüm işlemlerle ilgili buradan videolar paylaşıyoruz. Diğer üniversitelerin ikinci üniversite kayıt tarihleri geldiğinde onlarla ilgili de videolar hazırlayacağız. Diğer açıköğretim üniversitelerinin bilgilerini de buradan paylaşıyoruz. Anadolu Üniversitesi, İstanbul Üniversitesi, Ankara Üniversitesi, tüm üniversitelerin bilgilerini buradan paylaşıyoruz arkadaşlar. YouTube kanalımızı mutlaka takip edin. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.